Spor yaparken ya da en basitinden kaldırımdan inerken bir anlık dikkatsizlik. Neredeyse hepimizin hayatında en az bir kez yaşadığı o tatsız, keskin sızı, ayak bileği burkulması. Çoğumuz bunu basit bir ters basma olarak görüp geçiştiririz ama bu durum sporcuların sahalardan uzak kalmasının bir numaralı sebebi. Bugün bu çok yaygın ama bir o kadar da inatçı sakatlığı bir spor hekimliği uzmanının gözünden masaya yatıracağız. Amacımız sadece ne olduğunu anlamak değil, belki de en önemlisi bu kadar basit görünen bir sakatlığın neden insanların peşini bir türlü bırakmadığını ve hatta vakaların %70'inde tekrar tekrar yaşandığını anlamak. Bu inatçı sakatlığın sırrı nerede saklı?
Bu konuyu seçmeniz çok isabetli olmuş çünkü gerçekten de bir salgın gibi. Sadece bir rakam vereyim. Batı ülkelerinde her gün 10 bin kişiden biri ayak bileğini burkuyor.
Her gün 10 bin kişiden biri mi?
Evet, her gün. Bu sporla ilgili tüm yaralanmaların neredeyse üçte birine, hatta bazı çalışmalarda %40'ına tekabül ediyor. Özellikle basketbol, Amerikan futbolu ve futbol gibi ani yön değiştirmelerin olduğu sporlarda bu rakamlar tavan yapıyor. Üniversite Ligi NCAA'de erkek basketbolunda her 10 bin sporcu saat başına yaklaşık 12 vaka düşüyor. Kadın basketbolunda ise bu rakam 9,5.
Bu her maçta birilerinin kenara gelme ihtimalinin çok yüksek olduğu anlamına geliyor.
Kesinlikle.
Bu rakamlar gerçekten inanılmaz. Peki o an geldiğinde, o saniyelik ters basma anında bileğimize tam olarak ne oluyor? Yani hangi parçalar bu kadar kolay hasar görüyor?
Şöyle ki ayak bileğimiz kemikleri bir arada tutan ve bir menteşe gibi çalışmasını sağlayan güçlü, lastik bantlara benzeyen bağlar yani ligamentler ile dolu bir yapı.
Hı hı.
Burkulma anında, özellikle de ayağımız içe doğru döndüğünde bu bağları kapasitelerinin çok ötesinde geriyoruz. İşte o zaman da bu bağlarda esnemeler, hatta yırtıklar oluşuyor. En sık yaralananlarsa bileğin dış tarafındaki bağlar.
Yani hep aynı taraf mı kurban oluyor?
Genellikle evet. Çünkü anatomi bizi oraya yönlendiriyor. Dış taraftaki bağlar arasında da bir tanesi var ki adeta baş şüpheli. Ön talofibular bağ ya da kısaca ATFL.
ATFL.
Evet, bu bağ dış taraftakilerin en zayıfı. Bu yüzden tüm yan bağ burkulmalarının yaklaşık %70'inde tek başına yaralanan yapı bu oluyor.
Adeta sistemin en zayıf halkası gibi.
Tam olarak o.
En zayıf halka ilk kopuyor, anladım. Bu hareketin mekaniği de hep aynı mı? Hani o klasik kaldırımdan inerken olan durum.
Kesinlikle. En yaygın mekanizma ayağın içe doğru kıvrılması ve aynı anda ayak ucunun da hafifçe aşağı bakması.
Ah, evet.
Biz buna tıp dilinde inversiyon ve plantar fleksiyon diyoruz. Bir rakibin ayağına bastığınızda ya da dengesiz bir zemine indiğinizde olan şey tam olarak bu. Bu hareket tüm yükü doğrudan o en zayıf olan ATFL bağına bindiriyor ve olan oluyor.
Ama her burkulma aynı hissettirmiyor. Bazen sinirlenip yürümeye devam edebiliyoruz. Bazen de sanki ayağımız kopmuş gibi üzerine basmak imkansız hale geliyor. Bu fark nereden kaynaklanıyor?
Çok doğru bir nokta. İşte bu yüzden biz burkulmaları ciddiyetine göre bir derecelendirme sistemine oturtuyoruz. 3 dereceli basit bir sistem bu. Derece 1, en hafifi. Bağlarda sadece bir esneme veya mikroskobik yırtıklar var. Hafif bir hassasiyet, belki biraz şişlik olur ama genellikle üzerine basıp hayatınıza devam edebilirsiniz.
İyiyim, bir şeyim yok, sadece biraz sızlıyor dediğimiz durum yani.
Aynen o durum. Derece 2'de ise işler biraz daha ciddileşiyor. Burada artık bağlarda kısmi, yani gözle görülebilir bir yırtık var, şişlik çok daha belirgin, morarma başlar ve ağrı sizi gerçekten rahatsız eder. Üzerine basmak zorlaşır.
Tamam.
Derece 3 ise en ciddi tablo. Bağların tamamen koptuğu durum. Burada artık şiddetli ağrı, ciddi bir şişlik ve morarmanın yanında çok tipik bir his vardır. Bileğinizin sanki boşa çıktığını, size ait değilmiş gibi güvensiz bir his verdiğini fark edersiniz. O istikrar kaybolmuştur.
Bu ayrım çok net oldu. Peki bu derecelerden hangisinde paniğe kapılıp doktora koşmalıyız? Her burkulma için röntgen çektirmek bir standart mıdır? Kırık mı çıkık mı diye endişeleniyoruz ya hep.
Bu, acil servislerdeki en büyük ikilemlerden biridir. Gereksiz radyasyon alımını ve sağlık sisteminin yükünü azaltmak için geliştirilmiş inanılmaz pratik bir kılavuz var. Ottawa ayak bileği kuralları.
Ottawa kuralları.
Evet, bu kurallar diyor ki eğer bileğinizin dışındaki ve içindeki o çıkıntılı kemiklerin, yani maleollerin belirli noktalarında ve ayağınızın bazı spesifik kemiklerinde dokununca aşırı hassasiyet yoksa ve sakatlandıktan hemen sonra yardım almadan 4 adım atabiliyorsanız, kırık olma ihtimaliniz %1'in altındadır.
%1'in altında.
Aynen. Dolayısıyla röntgene gerek yoktur.
Bir dakika, bu çok pratik. Ama sakatlık anındaki o panikle insan ağrının tam olarak nerede olduğunu ayırt edebilir mi? Ya da sırf güçlü görünmek için dört adım atmaya çalışıp durumu yanlış değerlendirebilir. Bu kuralların gerçek hayattaki başarı oranı nedir?
Harika bir soru. Elbette kişinin ağrı eşiği ve durumu değerlendirmesi önemli. Ama bu kurallar sağlık profesyonelleri tarafından uygulandığında Kırıkları %98'in üzerinde bir hassasiyetle tespit edebiliyor.
Vay canına!
Yani neredeyse hiçbir kırığı atlamıyor ve gereksiz röntgenlerin de çok büyük bir kısmını önlüyor. Bunun yanında doktorun yapacağı fiziksel muayene paha biçilmez. Özellikle ön çekmece testi ve talar tilt testi dediğimiz bazı manevralarla sanki bir kapının menteşesini kontrol eder gibi bağların ne kadar gevşek olduğunu anlarız.
Bu testler kulağa biraz acı verici geliyor. Sakatlığın hemen ardından bilek bu kadar hassasken yapılan bu testler durumu daha da kötüleştirme riski taşımaz mı?
Çok yerinde bir endişe, zaten bu yüzden en doğru sonuçları almak için genellikle hemen müdahale etmeyiz. İdeal olan sakatlanmadan 4-5 gün sonra o ilk yangın gibi şişlik ve ağrı biraz yatıştığında bu muayeneyi tekrarlamaktır. O zaman hasta daha rahat olur ve biz de bağlardaki hasarı %96'ya varan bir doğrulukla, yani neredeyse bir MR kadar net bir şekilde tespit edebiliriz.
Tamamdır. Teşhis kısmını anladık. Gelelim tedaviye. Çoğumuzun aklına kazınmış bir kısaltma var. RICE. Yani rest, dinlenme, ice, buz, compression, baskı ve elevation, yükseltme. Buz torbasını kapıp ayağı yukarı uzatmak. Bu yöntem gerçekten işe yarıyor mu?
RICE protokolü özellikle ilk 48 saatte ağrıyı ve şişliği kontrol altına almak için mantıklı bir ilk adımdır.
Tamam.
Semptomları hafifletir, kişiyi rahatlatır. Ancak burada bir yanılgıyı düzeltmek gerek. Modern tıp kanıtları, RICE yönteminin tek başına iyileşme sürecini hızlandırdığına dair güçlü bir kanıt sunmuyor.
Bir dakika, bu çok önemli. Yani neredeyse herkesin bildiği spor sakatlıklarının ilk yardım alfabesi olan RICE aslında iyileşmeyi hızlandırmıyormuş. Sadece semptomları, yani ağrıyı ve şişliği maskeleyen bir pansuman gibi mi? Bu bildiğimiz her şeyi sorgulatır.
Tam olarak bu. Ağrıyı yönetmek için faydalı, evet. Ama iyileşmenin motoru değil. Asıl devrim, dinlenme kısmına bakış açımızın değişmesiyle yaşandı. Eskiden, özellikle ciddi burkulmalarda bileği tamamen hareketsiz bırakmak için alçı gibi.
Evet, hemen alçıya alınırdı.
Aynen, alçı gibi sert sabitlemeler tercih edilirdi. Mantık basitti. Yırtılan bağ oynamadan, kımıldamadan iyileşsin.
Bu inanılmaz bir paradigma değişimi. Yani yıllardır kırık çıkıkçı mantığıyla öğrendiğimiz sakın oynatma, alçıya alalım yaklaşımı aslında iyileşmeyi yavaşlatıyormuş. Bu bildiğimiz her şeyi tersine çeviriyor. Peki bu devrimi başlatan modern yaklaşım tam olarak neye dayanıyor?
Modern yaklaşım, fonksiyonel tedavi dediğimiz bir yöntemi savunuyor.
Fonksiyonel tedavi.
Evet, yani bileği bir hapishaneye kapatmak yerine ona kontrollü hareket özgürlüğü tanımak.
Bunu da yarı sert fonksiyonel bilekliklerle yapıyoruz. Bu bileklikler burkulmaya neden olan o tehlikeli yan hareketleri engellerken yürüme için gerekli olan normal aşağı yukarı harekete izin veriyor.
Anladım.
Yapılan sayısız çalışma gösterdi ki bu yöntem alçıya göre fersah fersah üstün.
Kullan ya da kaybet prensibi burada da geçerli anlaşılan. Ne gibi üstünlükleri var peki?
Fonksiyonel tedaviyle sporcular sahalara çok daha erken dönüyor, şişlik çok daha hızlı iniyor, eklem sertliği ve kas kaybı yani atrofi yaşanmıyor ve en önemlisi propriosepsiyon dediğimiz o derin duyu hissi korunuyor.
Hı hı. Oo, o çok kritik.
Kısacası iyileşme sürecini hızlandırıyor ve daha kaliteli hale getiriyor. Sadece derece 3 gibi, yani bağların tamamen koptuğu çok ciddi yaralanmalarda ilk 10 gün gibi kısa bir alçı döneminin o ilk kaotik iyileşme fazını destekleyebileceği düşünülüyor. Ama hemen ardından mutlaka fonksiyonel tedaviye geçiliyor.
Yani uzun süreli hareketsizlik artık kesinlikle kabul edilen bir yöntem değil.
Asla.
Bu fonksiyonel tedavi ve kontrollü hareket mantığı kulağa harika geliyor ama eminim şu an dinleyen birileri benimki derece 3'tü, bağ tamamen koptu, ben de bu işe yaramaz diye düşünüyor. İşte o en kötü senaryoda bıçak altına yatmak yani ameliyat kaçınılmaz mı?
Bu en çok karşılaştığımız sorulardan biri ve cevabı net. Ameliyat, ayak bileği burkulmalarında nadiren ilk seçenektir.
Nadiren mi?
Evet. Derece 3 yani tam bağ kopmaları bile doğru ve kapsamlı bir rehabilitasyon programıyla ameliyatsız bir şekilde çok başarılı bir şekilde iyileşebilir. Vücudun kendi kendini tamir etme kapasitesi sandığımızdan çok daha yüksek. Cerrahiyi genellikle konservatif tedaviye yanıt vermeyen, tekrarlayan burkulmalar sonucu gelişen ve kişinin hayat kalitesini ciddi şekilde düşüren kronik instabilite durumlarında düşünüyoruz.
Yani ameliyat bir son çare gibi. Peki artıları eksileri neler?
Ameliyatın tekrarlama riskini azalttığı doğru. Bağları cerrahi olarak tamir ettiğinizde daha sağlam bir yapı elde ediyorsunuz. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Bazı çalışmalar cerrahi sonrası o eklemde uzun vadede kireçlenme yani osteoartrit gelişme riskinin bir miktar artabileceğini gösteriyor. Bu yüzden bu karar hastanın yaşına, aktivite seviyesine ve beklentilerine göre çok dikkatli bir şekilde verilmeli.
Anlaşılan o ki asıl mesele sadece o anki yırtığı iyileştirmek değil, başta sorduğumuz o sorunun cevabına geliyoruz, bir daha aynı sorunu yaşamamak. Peki etkili bir rehabilitasyon programında neler olmalı?
İşte konunun kalbine, en kritik noktasına geldik. Çünkü başta da söylediğimiz gibi ayak bileği burkulmaları %70'e varan oranlarda tekrarlayabilir ve kronik, can sıkıcı bir soruna dönüşebilir.
%70 çok yüksek bir oran.
Çok yüksek. Bu yüzden rehabilitasyon sadece ağrı geçene kadar beklemekten ibaret değildir.
Programın temel taşı, kulağa biraz karmaşık gelen ama aslında çok mantıklı olan nöromüsküler ve proprioseptif egzersizlerdir.
Bu terimleri duyunca insan biraz ürküyor. Basitçe ne anlama geliyor bunlar?
Şöyle düşünelim, beynimizin gözümüz kapalıyken bile ayağımızın uzayda tam olarak nerede ve hangi pozisyonda durduğunu bilme yeteneği var.
Evet.
Buna propriosepsiyon yani derin duyu diyoruz. Bu, bileğimizdeki milyonlarca küçük sensörün beyne anlık veri göndermesiyle olur. Burkulma anında bu sensörler hasar görür ve beyinle bilek arasındaki bu hassas iletişim hattı kopar.
Bilek adeta körleşiyor.
Mükemmel bir tabir, aynen öyle. İşte rehabilitasyonun asıl amacı o iletişim hattını yeniden inşa etmektir. Beyne bileğin pozisyonunu doğru algılamayı ve kasları buna göre anında ve doğru bir şekilde kasmayı yeniden öğretiriz.
Bu propriosepsiyon meselesi çok ilginç. Lisede basketbol oynarken ayak bileğimi burkmuştum ve doktor sadece bir hafta dinlen, buz koy demişti. Sonraki 6 ay boyunca aynı bilek en ufak bir ters harekette, kaldırım kenarında bile tekrar burkuldu. Şimdi anlıyorum ki benim bileğim değil, beynimle olan o hassas bağlantısı bozuk kalmış.
Mükemmel bir örnek. Milyonlarca insanın yaşadığı tam olarak bu. Rehabilitasyonda yaptığımız şey de bu. Bozuk bağlantıyı tamir etmek. En basitinden tek ayak üzerinde durmakla başlarız. Sonra bunu gözler kapalıyken yaparız. Ardından denge tahtaları, hani şu wobble boardlar veya bosu topu gibi sürekli değişen, dengesiz zeminlere geçeriz.
Hı hı.
Bu egzersizler beyin ve bilek arasındaki o sinirsel ağı adeta yeniden örer. Hatta 2B-Fit adlı bir çalışmada evde yapılan basit bir denge egzersiz programının tekrarlayan burkulma oranını bir yıl içinde %33'ten %22'ye düşürdüğü gösterilmiş.
Sadece denge egzersiziyle bu kadar fark ediyor yani.
Evet, bu sadece denge çalışarak elde edilen muazzam bir azalma.
Yani aslında sadece bileği değil, beyni de eğitiyoruz. Bir nevi bilek için pilotluk eğitimi gibi.
Kesinlikle. Tanım bu. Tabii ki bunun yanında bilek çevresindeki kasları güçlendirme ve esneklik egzersizleri de programın vazgeçilmez bir parçası. Rehabilitasyonun son aşamasındaysa spora özgü hareketler devreye girer. Eğer bir basketbolcuysanız, rehabilitasyonunuz ani duruşlar, sıçramalar ve yön değiştirmeler içermeli. Bu, bileğinizi sahanın gerçek ve acımasız taleplerine yeniden hazırlamanın tek yoludur.
Peki hiç burkulma yaşamamış biri veya benim gibi geçmişte yaşamış ama tekrar o acıyı çekmek istemeyen biri için önleyici olarak neler yapılabilir? Bir kalkanımız var mı?
Elbette var ve bu kalkanlar oldukça etkili.
Özellikle basketbol, voleybol gibi sıçramalı ve ani yön değiştirmeli yüksek riskli sporlarda koruyucu bileklik veya bantlama kullanmanın tekrarlayan burkulma riskini %50 ila %70 gibi inanılmaz oranlarda azaltabildiği kanıtlanmıştır.
Peki bu bileklikler bileği tembelleştirmez mi? Sürekli destek alınca kaslar zayıflamaz mı?
Bu da yaygın bir endişe ama çalışmalar bunu doğrulamıyor. Bu bileklikler kasların işini yapmıyor. Sadece burkulmaya neden olacak anormal hareket açıklıklarını mekanik olarak sınırlıyor.
Anladım.
Kaslar yine çalışmaya devam ediyor. Genellikle bileklikler her seferinde bantlama yapmaya göre daha pratik ve uzun vadede uygun maliyetli bir çözüm sunar. İkinci ve belki de en önemli kalkan ise egzersiz. Az önce bahsettiğimiz denge ve propriosepsiyon egzersizlerini düzenli yapmak en güçlü koruma yöntemlerinden biridir.
Hı hı.
Hatta kadın sporcular üzerinde yapılan kapsamlı bir derleme, en iyi sonuçların denge, güç, sıçrama ve çeviklik egzersizlerini bir araya getiren çok yönlü programlarla elde edildiğini ortaya koymuştur. Yani tek bir şeye odaklanmak yerine bileği her açıdan bir kaleye dönüştürmek en doğrusu.
Harika. O zaman bugünkü derinlemesine sohbetimizi bir toparlayalım. Anladığım kadarıyla ayak bileği burkulmaları çok yaygın ama ciddiyeti genellikle hafife alınan bir sakatlık. Tedavide dinlen ve geçsin veya alçıya alalım gibi eski yaklaşımların yerine erken dönemde kontrollü harekete izin veren fonksiyonel bileklikler almış durumda. Bu iyileşmeyi hem hızlandırıyor hem de daha kaliteli kılıyor. Ancak asıl kritik nokta iyileşme sürecinin kendisi değil, sakatlığın tekrarlamasını önlemek. Bunun anahtarı da sadece kasları değil, beyinle bilek arasındaki kopan iletişim hattını yeniden kuran denge egzersizleri. İşte bu, sakatlığın kronikleşmesini engelleyen asıl sır. Son olarak da riskli sporlarda koruyucu bileklikler ve düzenli önleyici egzersiz programları gelecekteki sakatlık riskini ciddi ölçüde azaltabiliyor.
Mükemmel bir özet ve tüm bu konuştuklarımızdan sonra akla şu düşündürücü soru geliyor. Ayak bileği burkulmalarının %70 gibi devasa bir oranda tekrarlayıp kronik bir soruna dönüştüğünü bilimsel olarak biliyoruz. Öyleyse neden hala her burkulma vakasında hastaya sadece dinlen, buz koy demek yerine az önce detaylarıyla konuştuğumuz bu kapsamlı nöromüsküler rehabilitasyon programı tedavinin standart ve zorunlu bir adımı olarak uygulanmıyor? Belki de bu çok basit görünen sakatlığa hem hekimler hem de hastalar olarak bakış açımızı temelden değiştirmemizin zamanı gelmiştir.
Üzerine düşünmek için harika bir nokta. Bu değerli ve ezber bozan bilgiler için çok teşekkürler. Bizi dinlediğiniz için size de teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.